Küpe kızlar takıyor, küpe o yar bana. Gecemizi bize çal çal çal. Ayın suyu kaynasın çal. Zurnayı horancılar oynasın çal çal oynasın. Ayın suyu kaynasın çal zurnacı. Ayı horancı. Bayıldım odalı. Çal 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 oynasın.
Ekmek değil mi? Çivi çakın al. İki ekmek.
Tamam mı istiyorsun? Al o zaman. Aşkım üzülme, ben hepsini de alacağım. Ama nasıl alacağım? Ne vardı içinde? Telefonun içinde mi?
Zamanlamaya gel ya. Arda. Arda.
He?
Lan başlıyor. Git git topa git. Git git topa git.
Pır pır patapim pır pır.
Bir daha bir daha bir daha sen de. Bir daha sen de.
Bırak bırak. Ay giriyor sandım. Bırak o yüzden dedim.
Hayır ya.
Oliveira de Souza Alevita, Alevita.
Uy, çok güzel.
Alevita, Alevita. Dur. Bak adam benim fake yapacağı şeyim. Oha.
Biraz hızlı açmış olabilirim ama.
Ama biraz. Aha. Bırak giriyor. İşte bu. Volkswagen verme zaten oyun.
Dokunmadın ki oğlum, nereye dokundun?
Aa, pardon.
Bak ben zıplasana orada, sen bana geçiriyordun.
Keşke zıplasaydım sana bir zıplasaydım.
Ha.
Batu ben puanım kadar konuşuyorum. Hadi tamam sustum ya.
Bakayım. Oğlum yok lan, konuşabiliriz.
Aç ortayı. Haydi A nokta Salih'im.
Ay şey kalli. Defense. Helal be.
Haydi A nokta Salih'im.
A nokta Salih mi?
Tanımıyor musun sen?
Ha.
Haydi Yakup'um.
Tanıyorum. Ya.
O Yakup'un müthiş şutları var.
Nasıl?
Gerçekten gözler.
At. Hayır hayır, oraya değil, oraya değil. Aga sakin.
Aga şarkı yaptı, ülkeyi salladı.
Oha!
Ne oldu? Batu bırak.
Yamuldum biraz.
Batu!
Ne oldu?
Baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı.
Hayır!
Ha? Baba al işte zamanlamaya.
Ben biraz erken davrandım ya. Ben orada öyle hareketler yapmayacaktım.
Baba şarkı yaptı, ortayı, ülkeyi de salladı. Ne yapıyorsun?
İşte zannettim top uçacak kaçacak bir şeyler oldu.
Astrostostikler yapma.
Ne hareketler?
Aha. Astrotoksiklikler.
Ay.
At sana 100 euro direkt keş eline.
Ya bir çık git ya.
Hop al bunu keş direkt 100.000 euro eline. 100.000 euro eline. Şimdi bunu. Şimdi at direkt. Hadi. Oo.
Dur oğlum, kulağıma şey geldi, sivrisinek.
Uf, Abdülkerim.
Sivrisinek beni dur lan, soktu bana, dur çekiyor.
Tövbe estağfirullah.
Oğlum sivrisinek. Oğlum acayip kötü.
Bırak.
Kanımı emiyor, ondan sonra böyle ayakta kalıyor.
Arda harika kaptı oradan topu Batı'dan. Arda ver kaç yaptılar harika. Batu ya.
Aa! Belhanda.
Adam da.
Oo bende. Senin yapacağın işi aa gol.
Pardon. Pardon. Ben senin geldiğini görseydim.
Sıkıntı yok abi, bence kurtarışız yani.
Ben senin geldiğini görseydim hemen kıçımı geri çevirirdim. Bak bak.
Ha bak hazırım şu noktada. Ama Arda ne yaptı?
Kaçırdım.
Öngörücü davrandı, dedi ki bu şimdi vuramaz.
Öyle. Of, ya. Yarın aslında yarın gidilir ya. Yarın easy. Kolay.
Değil mi? Böyle full yağmurlu havada.
Yemin et yağmurlu diye full.
Yarın saat 2'ye kadar yağmur göstertiyor.
Yarın saat 2'ye kadar yağmur gösterdi.
Tamam yarın o zaman e-bike'la gel camiye.
Hey bike'le gelip cami.
Bike'la gelip cami.
<laughs> Batu Batu. Ya Batu sen niye önceden davranıyorsun?
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol, tamam, geçti geçti. Aa. Lan ne oluyor?
Ha, sinirlendim sinirlendim.
Duyanlar sanacak.
Duyanlar sanacak.
Postu babasını verdi.
Usta babasını verdi.
Veririm oğlum ben. Her şeyi veririm.
Hadi aç ortanı.
Aç ortalığı.
Aha.
Hayır ya.
Batu.
Hayır ya.
Aha geldi orta. A nokta Salih'im. Ya.
Hadi be.
Hadi be.
Sen onu al. Ben biraz daha geri gideceğim.
Ben ona biraz daha geri gideceğim.
Sen git sen ben pressing yapayım.
Oğlum benim kulağımda hala bir sinek var ama sivrisinek değil galiba.
Benim kulağımda hala bir sinek var ama sivrisinek değil galiba.
O zaman kulak böceğidir, kulağını sağır eder, dikkat et.
Ay hiç çok kötü.
Ay.
Bir daldır kıllı kulağına.
Hiç sevmem. Benim kulağım kıllı değil bir kere.
Benim kulağım kıllı değil.
Benim kulağım kıllı değil.
Benim kulağım kıllı değil.
Gol! Ay!
Oha! Nicolas Jackson.
Nicholas Jackson.
Ne diyorsun lan sen? O Liverpool'un forveti. Ay pardon, bayan mı?
Liverpool vay. Bayan vay.
Bayan.
Vay vay.
Bayanın lan.
Bayan.
Vay.
Tam senin ne dünyadan haberin yok ha.
Yemin et.
Yemin et.
Oğlum o transfer oldu ya.
Ana.
Ana.
İshak var ya İshak.
Aha.
Aha.
He, Liverpool'da.
Aha. Onu biliyorum.
Onu biliyorum.
Hemencik fırlat.
Hemencik fırlat.
Oğlum insan oyna.
Oğlum insan.
Ondan şeyi tanıyor musun?
Tuttum.
Tuttum.
Ya tuttuğumdan emin değilim ama galiba değdi bana.
Ben emin değilim ama galiba değdi bana.
Uy! Batu!
Şaka ki.
Hayır!
Vallahi Mindfail'a orada olsaydım var ya golü atardım aslında ama. Arda defans valla defans.
Arda defans valla defans.
I am defense. You are not very exposable angry.
Tamam.
Ne dedim ben?
Bilmiyorum ki.
Aha! Hay! Hak! Ah be!
Hay hak mı? Oh ver ver bizim kaleye doğru pası ver ya. Her boku ver.
Ay yok!
Lan UFC. Vur oradan.
UFC. Vur oradan.
Oo!
Uy! Puşkaş golü, Puşkaş.
4K çektim ben atıyorum bunu FIFA'ya.
4K çektim ben atıyorum bunu FIFA'ya.
FIFA'ya mı?
FIFA'ya.
FIFA'ya mı?
FIFA'ya yapıştır.
<laughs> FIFA'ya.
FIFA'ya koy.
EA Sports.
Mal ya.
Arda top geliyor.
İyi.
Top geliyor.
Ne yapıyorsun lan?
EA. EA'in taklidini yapıyorum EA'in.
Bir şey mi diyor? EA Sports.
Batu vur. Uç.
Üzerine geldi, koş.
Üzerine geldi koş.
Adam tutturuyor sana, tutturuyor, sen orta aç.
Adam tutturuyor sana, tutturuyor. Sen orta aç.
Hiç yapamam.
Aç orta, aç aç.
Aç orta, aç aç.
Vur kral.
Hayır.
Ama sen nereye? Egal.
Ya oğlum bu ne biçim?
Batu schnell menü aç.
Ne?
Ne?
Schnell menü aç.
Yok yok, gerek yok. Oğlum gözüküyor, her bok gözüküyor.
Ne? Ha iyi boş ver o zaman.
Aa. Ping'e bak.
Babayı da. Bu kimin? Benim değil mi?
Evet dedi, benimki de galiba.
Evet dedi, benimki 70'e çıkıyor, daha fazla çıkmıyor.
Benimki 70'e çıkıyor, daha fazla çıkmıyor. Benimki insaflı.
Benimki insaflı.
Ha.
Seninki gibi değil öyle.
Gibi değil öyle.
Vay.
Aa, çeyrek final.
Çeyrek final. Oğlum biz pis kaybedeceğiz içimden geliyor ama.
Oğlum biz pis kaybedeceğiz içinden geliyor ama.
Bir de kazanacağımız gibi geliyor.
Bir de kazanacağımız gibi geliyor.
Kapıyı kapat. Batu bu stat niye böyle?
Işıklı mışıklı.
Çıktı çıktı.
Emmi ne yapıyorsun ama? Emmi ne yapıyorsun ama? Batu Alperen Şengün ne yaptı gördün mü?
Gördüm gördüm. Şey yaptı. Şengan yaptı, Şengan. X'e bas hadi.
X'e bas hadi.
Müsaitsen eğer tabi.
Müsaitsen eğer tabii.
Müsait misin?
Müsait misin?
Ne?
X.
Ha X X X X X X X X X X.
Baba yak.
Baba yak.
Hadi bir sigara daha.
Yerime de yak.
Yerime de yak.
Arda bu adam sana işler mi?
Arda bu adam sana işler mi?
Adam diamant.
Adam diamant.
İşler mi sana?
İşler mi sana?
Ha, nereme işte oğlum o benim.
Vay, o kadar eminsin.
İzle kral.
Oha oğlum o.
Oha oğlum o.
Bırak bırak bırak.
Taktik taktik izle. Hop fake.
Aynı
İzle.
Aynı bugünkü Kerem Aktürkoğlu.
bugünkü Kerem Aktürkoğlu.
Ve.
Ha, o zaman şey Mert Müldür.
Ben şey Mert Müldür.
Ya o ne diyeyim başka?
O ne diyeyim başka?
Kvaratskhelia.
Ha doğru.
Ha doğru.
90 artı 6.
6.
Mesela mı yani?
Yine falafel. Yine falafel yaparım. Yemin billah ki yaparım. Vallahi da billahi da yaparım. Ya da şpilamelden lan.
<laughs>
Şpilamelden lan.
Hayır yapma öyle bir şey. Hayır lütfen yapma.
Yok yapacağım lan.
Vallahi yapma.
Adam ol Batu.
Oğlum ben ne bileyim öyle bir şey olacağını.
Bilerek yaptın. Bilerek yaptın ha.
Hadi be.
Şaş.
Hadi be. Yavaş vur yavaş.
Şaş YouTube'a.
Yavaş vur yavaş.
Para kazanmak için ne yapıyor?
Arda ne oluyor?
Arda ne oluyor?
Hani çökmezdi?
Hani çökmezsin?
Hani bir şey olmazdı?
Hani bir şey olmazdı?
Oynamıyorum daha ben.
Ya niye niye?
Saldım onu.
Niye?
Saldım.
Hayır salma.
Hayır sal.
Saldım bile.
Salma baba yak.
Salma baba yak.
Bak nasıl tutuyorum ama.
Bak nasıl.
Oynayamıyorum ben daha. Bitti.
Oynarsın. Oyna.
Bitti, oynayamıyorum.
Üf. Bak bak. Üf. Bak görüyor musun? Az kalsın vuruldu.
Bak görüyor musun? Az kalsın vuruldu.
Nidor FDKK.
Aa defansa koş.
Aa defansa koş.
Ananı satayım.
Hayır.
Oh.
Bir şey. Koş koş bir şey yok.
Babadan bana.
Koş bir şey yok.
Açarsın orada.
Açarsın orada.
Arda gelmedi ya.
Gelmedi.
Nasıl gelmedi?
Vallahi gelmedi.
Vallahi gelmedi.
Sen gitmedin.
Çok ben gitmedim. Gelmedi diyorsan gelmedi oğlum.
Gelmedi diyorsan gelmedi oğlum.
Sakin ol sakin.
Sakin ol sakin.
Sakin sen de o top. Sen de.
Sakin sen de ol.
Adam geliyor adam geliyor.
Adam geliyor adam geliyor.
Ver ver to oy.
Ver ver oy.
Hadi Batu.
Canını feder top.
Canını feder top.
Lan vur, neredesin artık? Hele şükür. Yeter ya.
Hele şükür mü? Hele şükür mü?
Canımı verdim lan orada. Şuna bak. Adamın içinden geçmişim, şuna bak.
Tamam işte sen bugünlere layıksın.
Abi işte sen bugünlere layıksın.
Allah Allah.
Sen olmayacaksın da biz ne yapacağız?
Sen olmayacaksın da biz ne yapacağız?
Hadi bas.
Light'e mi gideceğiz? Ne yapalım?
Cennete mi gideceğiz? Ne yapalım?
Nereye gittin? Ah ah ah.
Hay senin yapacağın.
Ay senin yapacağın.
Ananı satayım seni.
Oy.
Oy.
Sakatlandı hocam, kırmızı kart.
Sakatlandı hocam kırmızı.
Adam geliyor adam geliyor.
Adam geliyor adam geliyor.
Oha.
Bekle. Bekle.
Batu. Dalga geçiyorsun ha.
Allah yeter ya. Oğlum ben böyle bir gol yiyemem aslında.
Oğlum ben böyle bir gol yiyemem aslında.
Yiyorsun işte.
Demek ki sana da kaymış.
Bana da mı kaymış? Bana da mı kaymış? Bekleyin oğlum siz. Siyah takım.
Bana da kaymış hepimiz.
Koş koş koş. At fake. At fake.
Aa yanlış attım. Oha sen nereye atıyorsun?
Al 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 geldi geldi. Geldi geldi. Sen misin? Sen misin?
Ne yapıyorsun? Bak gaza getiriyor beni.
Hayır oğlum alkış alkış. Lan alkış alkış. Lan ne oluyor? Elektroşok atıyor, elektroşok.
Hayır alkış alkış alkış.
Ha. Alkış.
Vur. Uçun.
Adam geliyor mu? Adam geliyor mu? Kaleci geliyor.
Adam vur. Uf, vurdu. Hadi lan lütfen.
Yediş, yediş oğlum, yediş.
100.
Yediş gel buraya, gir bana.
Gel lan. Şu
Oh mu? Oh. Oh deme, oh deme, oh.
Lipton'u çok de.
Oh deme, oh de.
Bas.
Lipton iç. Oh de.
Hey reklam yapma, banlanırsın.
Ha doğru. Arkadaşlar bu kendi firmam.
<laughs> He, kendi firma.
Ne diyorum oğlum ben?
Bir de şeyi banlayacak bunu sahibi.
Sahibi. Beni kimse izlemez ki lan öyle.
Onu bir tek Allah bilir.
Çok az.
Batu topa gidecek mi? Batu topa gidecek mi?
Tuttum tuttum oğlum, sen sıkıntı yapma.
Ha, adam patlattım.
Helal be.
Hadi. Hadi.
Hayır.
Ya ben vurmadım mı ona? Hadi. Vur. İlerlettim. Ya. Aha aha yedik.
Abi şaka yapıyorsun ya.
Ya yedik ya. Ya bıraksam ben atıyordum ha.
Yeter ya.
Bak gaza getirme beni.
Ver lan gazını. Hadi hadi tamam yeter gaz, yeter yeter, bas gaza.
Batu uç. Uç. Yapıştır. Yapıştır lan.
Vur, yer, gök, inlesin. Kayseri, Kayseri. Artık geliyor adam, geliyor adam geliyor.
Ya sakin ol sen.
Şans verme, şans tanıma.
Sen kalede kal. Bana bırak.
Hadi uç, hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. At fake'ini. At fake'ini. Adamın üstüne attı oğlum.
Ya gitmedi ki istediğim gibi.
Sen şey misin?
İstediğim gibi gitmedi. Ay Batu.
Sen Holson mısın?
Ne?
Holson.
O kim? Batu. Ne yapıyorsun Batu?
Oğlum adam bana çaktı orada, benim suçum ne yani?
Batu ne yapıyorsun?
Hayır be.
Ortada kal reis.
Reis'i ortada kal dedik.
Reis yapacaksın işe. Ya niye alıyorsun?
Reis!
Tamam sıkıntı yok. Bismillahirrahmanirrahim. Git git süper süper gaza bas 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 bas. Zıplat zıplat.
Batu
Hayır hayır hayır.
Ya sokarım abi.
Oğlum ya çok Arda koru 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 koru.
Ya. Batu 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 Batu.
Ya yeter ya. Vallahi ya. Oğlum ya onları korumak zor bir şey ya. Zor bir şey ya. Vallahi ya.
Patladım ya diyordum. <laughs> Bas. Hadi hadi ya. Attır onu.
Oo.
Ya yeter ya. Neredesin ya? Öf.
Oh deme oh de.
Ya.
Oh deme oh de. <laughs>
<laughs> Çok komik ama.
Yok abi. Şimdi.
Ya yarın neydi adamın ismi? Eşref miydi? Eşref miydi? Neydi?
<laughs>
Allah Allah. Beni bekliyor babuş ya.
Yemin et Eşref mi adı?
Diyor ki nicht zu spät komma. Bir şey diyor.
Öyle mi diyor?
Diyor nicht zu spät komma diyor.
Ha. Ha ne oldu al işte. Viertel finale buraya kadar.
Aha Batu vur. Batu vur. Batu gol atacak vur. Batu. Ya dokunsana ya. Adamın ismi ne? Ha nereye? Ha.
Derece oğlum.
Dikenli gül mü?
Evet.
Sen bülbüle gel.
Buraya kadarmış.
Yandım ben.